Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Buyurun doktor hanım.
73 sorumuz için hazır mısınız?
Hazırım.
Harika. Bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, oturalım mı?
Olur tabii.
Öyle bahsedelim isterseniz.
<laughs>
Merhabalar, adım Selçuk Sılay. Üroloji ve çocuk ürolojisi uzmanıyım. Akademik olarak Medipol Üniversitesi'nde görevlerime devam ediyorum. Profesör doktor olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Harika. Kaç yaşındasınız?
44 yaşındayım.
Nerelisiniz?
İskenderunluyum, Hataylıyım.
Hı hı.
Doğum yerim Almanya.
Evet.
Babam ihtisası orada yaparken dünyaya gelmişiz. Sonra Türkiye'de çalışmalarımıza devam ettik.
Ne kadar güzel. Kaç yıldır tıpla ilgileniyorsunuz?
Yani tıp fakültesine girmem 97 senesinde oldu.
Hı hı.
Yaklaşık işte 30 yıla yaklaşıyor. Tıpla ne kadardır ilgileniyorsunuz derseniz uzun süredir ilgileniyorum.
Evet.
Çünkü annem ve babam doktor.
Öyle mi?
Dolayısıyla çocukluğumuz hastanelerde geçti diyebilirim.
Evet. Hangi liseden mezunsunuz?
İskenderun İstiklal Maksume Anadolu Lisesi'nden mezunum.
Hangi tıp fakültesini bitirdiniz?
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden 2003 yılında mezun oldum.
Tıp fakültesinin en iyi yanı neydi sizce?
Tıp Fakültesi'nin en iyi yanı dostluklardı. O dönemde kurduğumuz dostluklar halen devam ediyor. Herhangi bir çıkar ilişkisi olmadan kurulan dostluklar olduğu için aklımda kalan en güzel olgu herhalde buydu.
Evet. Türkiye'deki aileler genellikle çocuklarının doktor olmalarını istiyorlar. Sizin ailenizde de doktorlar olduğu üzere. Sizin aileniz tıp seçmenizde etkili oldu mu?
Benim ailem tıp seçmemde etkili oldu tabii ki. Yani annemin babamın doktor olması, dedem rahmetli, o da genel cerrahi uzmanıydı.
Hı hı.
Onlar bana herhangi bir telkinde bulunmadılar ama o ortamda bulunuyor olmak beni açıkçası motive etti. Bu nedenle tıp fakültesini seçtim.
Siz cevaplamış oldunuz aslında ama tıbbı seçerken kimden etkilendiniz diye soracaktık.
Yani anne ve babamdan etkilendim ama belki şunu söyleyebilirim.
Evet.
O dönem üniversite sınavına hazırlanıyordum ve hazırlanırken bir terör olayı olmuştu İstanbul'da.
Hı hı. Evet.
Bir patlama olmuştu. Ardından pek çok insan, yaralı insanı hastanelere götürmeye başlamışlardı.
Hı hı.
Onu gördüğüm zaman ya ben de bu insanlara yardım etmem lazım. Bir şekilde orada olmam lazım. Keşke ben de doktor olsam ve bu yardım konusunda ben de bir elimi taşın altına koysam dediğim zaman oldu. Bu da belki tıbbı seçmemde etkili olmuş olabilir.
Evet. Uzmanlığınızı nerede yaptınız?
Uzmanlığım şöyle, üroloji ihtisasını Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım.
Hı hı. Evet.
2004-2009 yılları arasında. Çocuk ürolojisi üst ihtisas, onu da Texas Çocuk Hastanesi'nde, Amerika'da, Houston'da gerçekleştirdim.
Hı hı. Evet. Kaç yıl sürdü bu süreç sizin için?
Türkiye'de başlayıp Amerika'da devam eden.
Devam eden süreç, yani ihtisas tabii 2004'te başlıyor.
Evet. Hı hı.
İhtisastan sonra toplamda 8 sene gibi oldu. Benim çocuk ürolojisi uzmanı olarak başlıyor olmam 8 sene oldu.
Evet. Peki tıp fakültesinin ilk yıllarında hangi branşı düşünüyordunuz?
Ben hep üroloji düşündüm.
Ya. Hı hı.
Yani ikinci, üçüncü sene öğrenciyken bile hani derslerden kaçar ya da boş derslerimde üroloji ameliyathanesine gider.
Hı hı.
Ankara Tıp Fakültesi'nde kıymetli hocalarımızın ameliyatlarını seyrederdim.
Evet.
Çok hoşuma giderdi.
Harika. Ürolojiyi seçmenizde sizi etkileyen kişi kimdi?
Yani babam olabilir tabii. Babam da çünkü üroloji uzmanı bu arada.
Aa, öyle mi? Hı hı.
Kısmen babam etkili. Onun haricinde tıp fakültesindeki üroloji hocalarımız oluyor diyebilirim. Bir de üroloji ihtisasında benim gördüğüm hep insanların hakikaten çok naif olması, birbiriyle ilişkilerinin iyi olması, genellikle iyi insanlar olduğunu, ilişkilerin iyi olduğunu gözlemledim.
Evet.
Bu nedenle ürolojiyi tercih ettim.
Evet. Harika. Peki doktorlar neden ürolojiyi seçmeli diye soralım mı? <laughs>
Ya ben aslında şundan dolayı seçmeli demeyeceğim. Çünkü herkesin fıtratı farklı.
Evet.
Birisine uyan bir branş diğerine uymayabilir.
Hı hı.
Ama üroloji düşünen veya cerrahi bir branş düşünüp arada kalan arkadaşlara belki şunu söyleyebilirim. Bir kere üroloji cerrahi bir branş. Ameliyat konusunda yeterli tatmin sağlanıyor.
Hı hı.
Gerek kanser cerrahisi olsun, gerek diğer alt branşlar olsun.
Evet.
Onun dışında da nöbet açısından baktığımızda veya gece hastaneye gelmeniz açısından baktığımızda hakikaten diğer cerrahi branşlara göre biraz daha avantajlıyız.
Evet.
Yani genel cerrahi veya işte bir kalp damar cerrahisi, beyin cerrahisi ömür boyu sürekli 7/24 yapılması gereken bir işlem. Ama ürolojide genellikle biz işlemi yapıyoruz, sonrasında hastamızı görüyoruz, taburcu ediyoruz.
Hı hı.
Hani klişe bir laf vardır, işte güneş batar, ürolog yatar derler. O yüzden <laughs> biz çok fazla acili olmayan bir branşız.
Değil mi? Evet. Güzel noktalarına değindiniz. Peki neden seçmemeliyiz?
Neden seçmemeliyiz? Eğer cerrahi branş düşünmüyorsanız seçmeyebilirsiniz.
Hı hı.
Herkesin fıtratı buna uygun değil. Onun dışında Türkiye'de tabii ki bayan ürologların daha az olduğunu görüyoruz.
Evet.
Aslında bu bir sebep değil. Yani İspanya'da, Kuzey Avrupa'da üroloji uzmanlarının yarısından fazlası kadın ürologlar.
Hı hı.
Türkiye'de de bunun zaman içerisinde artacağını ve bu yanlış düşüncenin değişeceğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Peki <clears throat> siz çocuk ürolojisi alanında ilerliyorsunuz. Peki ürolojide başka hangi alt dallar var?
Ürolojide kabaca şunları sayabiliriz. Üroonkoloji, yani kanser ürolojisi.
Hı hı.
Onun dışında endoüroloji dediğimiz, yani laparoskopi, robotik cerrahi, diğer endoürolojik ameliyatlar. Kadın ürolojisi, female üroloji diyoruz. Özellikle idrar kaçırmada.
Hı hı.
Fonksiyonel üroloji dediğimiz yine hem bayan hem erkek idrar kaçırma, işeme problemleriyle özellikle ilgilenen branş.
Hı hı.
Çocuk ürolojisi ve androloji. Androloji de özellikle cinsel fonksiyonlarla ilgilenen bir üst branş.
Evet. Çocuk ürolojisine tekrar değinmişken çocuklarla çalışmanın en zor yanı ne sizce?
Çocuklarla çalışmak muhteşem bir şey. Bir kere çok saflar, günahsızlar.
Hı hı.
Ben hakikaten çok severek yapıyorum işimi. Çocuklar konusunda hiçbir tereddütüm veya sıkıntım yok. Ama bazen aileler bizi yorabiliyorlar.
Evet. Evet, tabii.
Özellikle yeni nesil aileler çocuklarıyla tabii çok ilgili.
Hı hı.
Mutlaka ilgili olmak lazım, başıboş bırakmamak lazım ama haddinden fazla, normalden fazla ilgi gösterdikleri zaman bu çocukların davranışlarına da olumsuz etki edebiliyor. Ameliyat sonraki süreçte de yine bazen böyle çok sık sorulara, WhatsApp mesajlarına maruz kaldığımız olabiliyor.
Evet. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle beraber cerrahi teknikler de gelişiyor. Siz de robotik cerrahisi yapmaktasınız. Bilinen cerrahi prosedüre göre nasıl farklılıklar var?
Ya geleneksel cerrahi, açık cerrahi tabii ki hepimizin yaptığı.
Hı hı.
Ben açıkçası açık cerrahi, robotik cerrahi olarak ayırmıyorum. Bir insan ya iyi cerrahtır ya da iyi cerrah değildir. Yani hastalarıma da söylerken illaki siz robotik ameliyat olacaksınız diye söylemiyorum.
Hı hı.
Ama robotik cerrahinin tabii ki avantajları var. Yani teknolojiyi hastalarımızın sağlığında kullanmamız lazım. Nedir bunlar? Bir kere yara izinin olmaması. Milimetrik yerlerden giriyoruz. Açık ameliyatta açık bir böbrek ameliyatında 12 santimetre kesi yapmak gerekiyor. Ama küçük bir çocuktan bahsediyoruz. Milimetrik yerlerden girerek aynı ameliyatı yapabiliyoruz. Ameliyat sonrası ağrının daha az olması, ameliyat sonrası iyileşme süresinin daha hızlı olması, hastanede kalış süresinin çok daha kısa olması. Bunlar en kabul görmüş, kanıta dayalı tıp zemininde bilimsel çalışmaları yapılmış avantajlar.
Harika. Robotik cerrahisi için özellikle almanız gereken bir eğitim oldu mu?
Oldu. Amerika'da üst ihtisasımı yaparken Texas Çocuk Hastanesi'nde özellikle ben tanıştım.
Hı hı.
Aslında erişkinlerde robotik cerrahi uzun süredir yapılıyor ama çocuklarda yapılması biraz daha geç tabii ki oldu tüm dünya açısından baktığımızda.
Hı hı.
Ben de bu açıdan biraz şanslı oldum. Çalıştığım yerde ki tabii özellikle oraya gittim. Yılda ortalama 200 tane çocuk hastada robotik ameliyat yapılıyordu.
Hı hı.
O merkezde eğitim gördüm. Bir yıl kadar robotik cerrahi eğitimi aldım. Onun dışında çeşitli kurslar, eğitimler aldık.
Evet.
Tabii ki şimdi de bu işin eğitmenliğini yapıyoruz.
Evet. Siz de bahsettiniz. Çocuklarda bu işlemler daha geç başladı. Fakat hastaların robotik cerrahiye yaklaşımları nasıl? Yani aslında ailelerinin yaklaşımları nasıl?
Ben kendimi bazen <laughs> Don Kişot gibi hissediyorum. Yani bu konuda tek kalmış hissediyorum.
Hı hı.
Türkiye'de erişkinlerde robotik cerrahi yapan çok insan var ama çocuklarda yapan 2-3 kişiyiz.
Evet. Hı hı.
O yüzden aileler, hocam siz robotik yapıyorsunuz ama bu işi kime gittiysek açık olarak önerdiler bize diyorlar.
Evet.
Evet, çünkü robotik cerrahi eğitimi almamış arkadaşlar.
Evet, evet.
Halbuki bizim kılavuzlara, Avrupa Çocuk Ürolojisi kılavuzlarına baktığımızda robotik cerrahinin avantajları gayet açık. O yüzden hani ailelere ben olanı açık bir şekilde ifade ediyorum. Açık cerrahi de yapabiliriz, robotik cerrahi de yapabiliriz.
Evet.
Avantajları şunlardır. Ondan sonraki kararı tabii ki ailelere bırakıyoruz.
Evet, çok güzel. Bugün sizi Üroloji Pelvik Merkezi'nde ziyaret ediyoruz.
Evet.
Birazcık günlük rutininizi konuşurken dilerseniz klinikte gezelim.
Olur tabii, memnuniyetle. Buyurun. Sizi gezdirelim.
<laughs>
Pelvik Üroloji Merkezi aslında bu sene açtığımız yeni bir konsept.
Evet.
İdrar kaçırma, 7'den 70'e işeme problemlerine çözüm bulduğumuz bir merkez.
Hı hı. Evet.
3 ürolog arkadaş, ben çocuk ürolojisi, diğer arkadaşlarım erişkin ürolojisiyle ilgileniyorlar.
Hı hı.
Burada bizim hani şöyle gezdirmek istersem birkaç tane muayene odalarımız var.
Evet. Evet.
Burada sistoskopi odamız var.
Hı hı.
Onun dışında ürodinamik işlemleri yine burada gerçekleştirebiliyoruz. Yani mesane basıncının ölçülmesi, kapasitesinin ölçülmesi, bunlara bakabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yine kadın ve erişkinlerde her türlü idrar kaçırmaya arkadaşlarımız çözüm buluyorlar.
Evet.
Bir de uzman fizyoterapistimiz var. Uzman fizyoterapistimiz de ilaçsız, ameliyatsız bir yöntem olan pelvik tabandaki kasların eğitilmesi işlemi konusunda bizlere yardımcı oluyor.
Hı hı. Harika.
Çekime burada devam ediyoruz.
Evet.
Tamam, iyi.
<laughs> Burası uygundur.
Uygundur.
O zaman gününüze, normal bir gününüze nasıl başlarsınız?
Bir günüme nasıl başlarım? Yani sabah kalktıktan sonra tabii ki hastaneye gidiyorum.
Hı hı.
Öncelikle hastalarımı görüyorum. Genellikle sabah saatlerinde benim ameliyatlarım başlıyor. Çünkü hastalarım çocuk olduğu için çok aç bekleyemiyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle öğlene kadar ameliyatlarımı tamamlıyorum.
Evet, tabii. Hı hı.
Öğleden sonra polikliniğimize devam ediyoruz. Ondan sonra işle bittikten sonra artık sosyal hayatımıza, ailemizin yanına dönüyoruz.
Evet. Doktorların uzun saatler çalıştığını hepimiz biliyoruz. Siz haftada ortalama kaç saat çalışıyorsunuz?
Yani haftada ortalama kaç saat çalışıyorum? Hani tabii ki sabah 8'den 5'e kadar en azından bir rutinimiz var.
Evet. <laughs>
Günlük bir rutinimiz. Bu da haftada 6 gün olacak şekilde devam ediyor. Cumartesi günü bir tek öğlene kadar çalışıyorum. Onun dışında diğer her gün günde ortalama 9 saat, yani 45 saatten fazla çalışmış oluyoruz.
Hı hı. Evet. Sabah atlamadan yaptığınız bir rutininiz var mı?
Sabahları atlamadan yaptığım bir rutinim çok açıkçası düşünmedim ama kendi sosyal anlamda soruyorsanız ya da hani sabah kalktığımda mutlaka bir limonlu su içerim.
Ha, evet, olur. <laughs> Gece insanı mısınız, gündüz mü?
Ben gece insanıydım ama 3 çocuk sonrası artık gündüz insanı oldum.
Ha, evet.
Geceleri erken yatmaya başladım. Geceleri çalışmayı daha çok severim.
Hı hı.
Fakat tabii ki fizyolojik olarak herhalde gece yatmak daha uygun.
Peki uzun bir günün sonrasında nasıl rahatlarsınız?
Uzun bir günün sonrasında genellikle çocuklarımla vakit geçirerek rahatlarım. Bir kere iş ve aile dengesi bence çok önemli. Yani bir insan başarılı olmak istiyorsa sadece iş mümkün değil.
Hı hı.
Bu şekilde başarılı olması. Eninde sonunda bu burnout dediğimiz bir şekilde insanın psikolojik olarak etkilenebiliyor. Aileme mümkün olduğunca vakit ayırmaya çalışıyorum. Masa tenisi oynarım.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Wow.
Özellikle sporlardan masa tenisini çok severim.
<laughs> Çok güzel. Bir gün içinde çok fazla hastayla ve aileleriyle ilgileniyorsunuz. Hastalarınıza ve ailelerine en sık verdiğiniz tıbbi tavsiye nedir?
Bol su için.
Evet. Kendinizi rüyanızda, ameliyatta veya hastalarınızı tedavi ederken gördüğünüz oldu mu?
Çok. Yani şöyle söyleyeyim, hala da bir kere insanın ameliyatta belli bir stres düzeyinde olması lazım.
Hı hı.
Yani tamamen 1000 kez bile yapsanız bu ameliyatı belli bir stres düzeyinde olmanız gerekiyor ki istediğiniz manipülasyonu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Özellikle ameliyatlarda ameliyat öncesinde kafamda bunu bitiririm zaten. Yani belki 3 kez bu ameliyatı yaparım. Bu da bazen rüyamda olur, bazen hayallerimde olur.
Hı hı. Hı.
O yüzden evet, çok gördüm.
Ameliyatlarınızda müzik açar mısınız peki?
Tabii ki yani hafif müzik daha çok tercih ederim.
Hı hı. Evet.
Çok böyle gürültülü müzik ameliyat esnasında beni biraz rahatsız eder.
O zaman kısa kısa olan sorularımıza geçiyorum yavaştan. En sevdiğiniz yemek nedir?
Fıstıklı pilav,
Peki en sevdiğiniz sağlıklı atıştırmalık?
çerez çok severim. Kuru yemiş.
Peki sağlıksız atıştırmalık?
Çok sağlıksız atıştırmalık neredeyse hiç yemiyorum diyebilirim.
Hı hı.
Yani çikolata falan kullanmam.
Hı hı.
Eşim şaşırır. Hiç dondurma yemem.
Yo. <laughs>
Tatlı hiç yemem.
Şanslısınız diyebiliriz sanırım.
Evet, evet.
<laughs> Peki kahve mi çay mı?
Çay.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu.
Dizi mi film mi?
Dizi.
Yaz mı kış mı?
Yaz.
Gazete mi dergi mi?
Dergi.
Basılı mı dijital kitap mı?
Basılı.
Doğa yürüyüşü mü sahil mi?
Doğa yürüyüşü.
Hafta içi mi hafta sonu mu?
Hafta sonu.
Apple mı Android mi?
Kullanım olarak Apple. Alıştığım için değiştiremiyorum.
<laughs> Evet. Peki sizin için tatil demek keşfetmek mi, dinlenmek mi?
Keşfetmek.
Telefonla mı konuşmak, mesajlaşmak mı?
Konuşmak, mesajlaşmak beni çok yorar.
Peki Instagram mı, Facebook mu?
Instagram.
Planlı mı olmayı seversiniz, spontane mi?
Spontane olmayı severim ama başarılı olmak için planlı olmak gerekiyor. Mecburen planlı.
Kesinlikle. Geçmişe mi, geleceğe mi gitmek isterdiniz?
Güzel bir söz var İngilizlerin. Yesterday is history, tomorrow is mystery, today is a gift. O yüzden günümüze bakıyorum.
Evet. <laughs> Evet. İstanbul'da yaşamıyor olsanız nerede yaşamak isterdiniz?
İskenderun memleketim.
Seyahat etmek istediğiniz yeni bir yer var mı?
Tabii ki. Yani dünyanın her yerini görmek istiyorum. İnsan seyahat etmiyorsa zaten yaşamıyordur. Ya da yeni bir kitap okumuyorsa yaşamıyordur.
Evet.
Özellikle Uzak Doğu konusunda çabalarım var.
Sosyal medya ile aranız nasıl?
Severim, bazen fazla vakit harcarım, o yüzden kendime kızarım ama evet, aram iyidir.
Peki hiç ekran sürenizi kontrol ettiniz mi?
Ettim ama yalancı bir ekran süresi oluyor. Mesela en son baktığımda 5 saatti.
Hmm.
Sebebi şu, bazen küçük oğlum var, ona müzik dinletiyoruz.
Evet.
Bakıyorum zaten bir saat boyunca müzik dinletmişiz, oraya kaymış oluyor.
Evet. Peki hangi tarz müzik seversiniz, müzik demişken?
Aslında Türkçe müzik de çok severim.
Hı hı.
Fakat daha çok belki soft rock diyebilirim. Yabancı müziklerden biraz daha alternatif müzik seviyorum.
Sizin için ideal bir pazar günü nasıldır?
Aileyle geçirilen pazar günü en ideal pazar günü.
Bir süper gücünüz olsa bu ne olsun isterdiniz?
Bir süper gücüm olsa uçmak olsun isterdim. Uçarak gezmeyi çok severim.
Harika. Biraz da o zaman küçüklüğünüze doğru dönelim tekrardan. Küçükken ne olmayı düşünüyordunuz çocukken?
Küçükken de hep doktor olmak istiyordum ben.
Ya.
Hı hı.
Peki tıp fakültesinde okumasaydınız şu an ne yapıyor olurdunuz?
Ben ticarete çok kafası çalışan bir insan değilim. Belki öğretmen olabilirdim ya da bir öğretim görevlisi, biyoloji, kimya bu tarz bir şey olabilirdi.
Yapabilirdim dediğiniz başka bir uzmanlık var mı?
Var. Yani bütün cerrahi branşları yapabilirim kanaatindeyim.
Asla yapamazdım dediğiniz?
Asla yapamazdım. Tıbbi branş olarak mı soruyorsunuz?
Evet, evet. Hı hı.
Herhalde temel bilimleri çok yapamazdım, bana göre değil.
Hı hı. Peki öğrencilik yıllarından bugüne sizin için unutulmaz olan bir vaka var mı?
Unutulmaz olan vaka çok aslında. Hasta bazında mı soruyorsunuz? Yani ben örneğin üroloji ihtisasımı yaparken takip ettiğimiz bir nörojen mesaneli bir kızımız vardı.
Yani evet, belki de. Hı hı.
Nörojen mesaneli çocuklar genellikle bilirsiniz spina bifida dediğimiz rahatsızlıkla doğarlar.
Hı hı.
Ve çok böyle temiz de yüzleri vardır. Çok aklı başında da çocuklardır. Yine bu kızımız yürüyemiyordu. Tabii bacakları palsisi var. Dolayısıyla yürüyemiyor. Uzun yıllar takip ettik.
Hı hı.
Yaklaşık benim ihtisasımın 3. senesi gibiydi. Ben de bütün tetkiklerini, işte ürodinamisini, diğer tetkiklerini hepsini ben yapıyordum. Böyle biraz da duygusal bir bağ da oldu. 6 yaşında bir kız çocuğuydu. Sonra bir sene takibe gelmediler. Bir sene sonra asidozla geldi.
Hı.
Akşam tabii işte sondasını taktık, gereken her şeyi yaptık falan ama ne yazık ki kaybettik. O akşam çok üzülmüştüm. Neden böyle oluyor diye tabii sorgulamıştım. Yani bu çocukları daha iyi bakım olması gerekiyor. Bu sadece hekim açısından değil, aile açısından da öyle. Belki çocuk ürolojisi de hani bu konuda bir şeyler geliştirebilir miyim? İdrar kaçırma, işeme bozuklukları bir şey üretebilir miyim diye çocuk ürolojisini tercih ettim.
Evet. Tekrar çocuk ürolojisine dönmüşken uzmanlığa hazırlanmak için tıp öğrencileri neler yapmalı?
Yani bir kere tabii ki çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Çalışmadan olmuyor ama hangi uzmanlığı tercih ettiğinizi bilmeniz lazım.
Evet.
İnsan neyi tercih edeceğini bilmeden çalışmasının bir anlamı yok.
Hı hı.
Bir kere hedef olacak, gayret olacak.
Hı hı.
Bazen insan hayatta kaybediyor, bazı hatalar yapıyor ama bu kaybettiği zaman da yeniden ayağa kalkmasını bilecek.
Hı hı.
Yine çok severim, güzel bir söz vardır. Hani 7 kere düşüyorsanız 8. kez kalkacaksınız ayağa. Başarısızlık mutlaka üstesinden gelinebilir. Ama yeter ki ümitsizlik olmasın.
Evet. Kesinlikle. Peki tıp fakültesinin zor olduğunu herkes bilir. Hiç pişman oldunuz mu?
Hiç pişman olmadım.
Ne kadar güzel. Tıp fakültesinde kaldığınız ya da başarısız olduğunuz bir sınav oldu mu?
Hemen hemen bütün sınavları sayabilirim. Yani ben Ankara Tıp Fakültesi hakikaten zor bir fakülteydi.
Wow. Hı hı.
Hemen her sene 5-6 tane bütünleme getirdim.
Hı hı.
3 sene hatta tek ders dediğimiz sınav vardı, ona kaldım.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> yani çok başarılı bir öğrenci değildim ama neyi istediğimi biliyordum.
Hı hı.
Ürolojiyi tercih ettikten sonra başarılı bir ürolog olduğumu düşünüyorum.
Peki fakülte yıllarında en sevdiğiniz ders hangisiydi?
Fizyolojiyi çok severdim.
Hı hı.
Fizyoloji dersinde çeşitli eksperimental çalışmalar yapmak hoşuma giderdi.
Evet. Peki öğrenci olarak girdiğiniz ilk ameliyatı hatırlıyor musunuz?
Tabii. Apandisit ameliyatı, apendektomi, hatta genel cerrahi asistanı Kamil abi hiç unutmam.
Hı hı. Hı hı.
Hastayı hazırlamış ve apendektomi kısmında bisturiyi bana vermişti. Bu nedenle unutmam mümkün değil.
Aa.
Öğrenciyken en çok nerede ders çalışırdınız?
En çok Milli Kütüphane, Ankara'da Milli Kütüphane'de çalışırdım.
Hı hı. Peki gençlere bir tavsiyeniz var mı? Bu tüm gençlere olabilir.
Yani hiçbir zaman vazgeçmeyin. Dediğim gibi insan hayatta başarısız olabiliyor, kötü zamanları olabiliyor.
Hı hı.
Her şeyin zıttıyla kaim.
Hı hı.
Her zaman başarılı olamazsınız. Her zaman mutlu da olamazsınız. Aslında biz bu dünyaya mutlu olmak için gelmiyoruz. Bir şeyler üretmek için geliyoruz.
Evet, tabii.
Zaten mutlu oluyorsak belli bir mutsuzluk süresinden sonra insan daha da mutlu oluyor. İşinin hakkını verdiği zaman başarılı oluyor. Bu nedenle hayatta yanlışlarınız olabilir, hatalarınız olabilir ama her zaman tekrardan ayağa kalkabilme gücünü kendinizde bulmalısınız.
Harika. Gönüllü olarak katıldığınız çalışmalar var mı?
Yeryüzü doktorlarıyla pek çok kez yurt dışına ameliyatlara gittim.
Hı hı.
Çeşitli tedaviler yaptım. Herhalde mesleğin zekatı, her şeyin zekatı kendi cinsinden. Bizim mesleğin zekatı da yine kendi cinsinden gidip hasta görmek, ücretsiz ameliyat yapmak bunlar önemli.
Hı hı.
Belki bir de insan yetiştirmekten bahsedeceğim.
Evet.
Üstad Nurettin Topçu'yu bilirsiniz, felsefe profesörü. Hakikaten çok Türk düşünce hayatında izler bırakmıştır. Onun hani bu konuda çok güzel bir sözü var. Yarınki Türkiye'nin kurucuları yaşama zevkini bir kenara bırakıp yaşatma aşkına gönül veren, azimli ve sabırlı ve fakat gösterişsiz ve nümayişsiz çalışan işçiler olacaktır diyor. Ve bu işçilerin en önemli ve esas vazifesi de insan yetiştirmektir.
Hı hı.
İnsan yetiştirmek benim için çok önemli, çok kıymetli. Benim herhalde bundan sonraki en önemli amacım ne kadar çok insan yetiştirebilirsem o kadar olacaktır.
Umarız bu videoda birçok gence ilham olacak.
İnşallah.
Peki kariyerinizde en müteşekkir olduğunuz kişi kim?
Tabii ki eşim.
Evet.
Yani eşim olmadan böyle bir kariyere ulaşamazdım diye düşünüyorum. Yani çok şükür hani şu an Avrupa Çocuk Ürolojisi kendi branşımda işte başkanlığını yürütüyorum.
Hı hı.
2018'de daha önce Türkiye'den hiç alınmamış bizim ürolojinin Nobel ödülü diyebileceğimiz Christian Matula ödülünü kazanmıştım. Onun dışında işte pek çok dernekte yöneticilik yapıyorum. Sürekli yurt dışındayım, kongrelerde gidiyorum, geliyorum. Eşimin desteği olmadan bunları yapabilmem mümkün değildi. O yüzden kariyerimdeki <laughs> en önemli etken eşim diyebilirim.
Evet. Sağlıkla ilgili bir şey değiştirecek olsanız bu ne olurdu?
Tabii ki sağlıkta şiddet.
Hı hı.
Yani en çok değiştirmek istediğim bu.
Gerçekleştirmek istediğiniz en büyük hayaliniz nedir?
Zor bir soru. Aslında şu biraz paramedikal olacak. Ama tabii ki mevcut kariyerimde eğitebildiğim kadar insanlar yetiştirmek.
Hı hı.
Onun dışında Arapça öğrenmek çok istiyorum.
Hı hı.
Yeni diller öğrenmek istiyorum ve tarih fakültesini bitirmek istiyorum ikinci fakülte olarak.
Oo, çok güzel. Ve siz aslında biraz videoda bahsettiniz, dededen toruna mesleği devam ettiriyorsunuz. Kendi çocuklarınızın doktor olmasını ister misiniz?
Tamamen kendilerine bırakıyorum. Kendim ister miyim? Olabilir, neden olmasın ama eğer onlar tercih edecekse.
Peki, son sorumuza geldik. İyi ki hekim olmuşum dediğiniz bir anı hatırlıyor musunuz?
İyi ki hekim olmuşum dediğim an, her gün diyorum belki bunu. Pek çok hastamda ameliyatlardan sonra ailelerin bana verdiği, yaptıkları dualarda hissediyorum. Şunu bir anım olarak söyleyebilirim. Bismil Devlet Hastanesi'nde mecburi hizmetimi yapıyordum.
Hı hı.
O sırada bir hastanın ameliyatını yapmıştım. Ameliyat sonrası hasta kontrole geldi. Hocam dedi, size bir hediye getirdim dedi. Hayırdır dedim. Yani gerek yoktu dedim yani.
Hı hı.
Aşağıda bakabilirsiniz dedi pencereden. Bir baktım bir tane ördek. <laughs> Canlı bir ördek. Ya dedim niye, ne zahmet ettin, ne gerek vardı? Tabii çiftçilikle uğraşıyor. Elinde verebileceği tek şey ördeği.
Evet.
Yani hakikaten bazı şeyler parayla ölçülmüyor. Hem komik bir anıydı benim için hem de hakikaten duygulandırmıştı.
Hı hı. Çok güzel. Sorularımızı tamamladık. Katıldığınız ve katkılarınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim. Sağ olun.